Tarladan sofraya. Zeytinyağı nasıl oluşuyor? Bir zamanlar Akdeniz'in kıyılarında küçük bir köyde zeytinyağı üretimi yapan Ahmet amca yaşardı. Ahmet amcanın zeytin ağaçları Akdeniz'in sıcak güneşi altında büyüyerek yıl boyunca bol bol zeytin verirdi. Bir gün ilkbaharın gelmesiyle birlikte Ahmet amcanın zeytin ağaçları beyaz çiçeklerle süslendi. Bu çiçekler arıların polenleriyle doldu ve yavaş yavaş küçük zeytinlere dönüştü. Yaz aylarında zeytinler olgunlaşıp koyu yeşil renge büründü. Sonbahar geldiğinde Ahmet amca zeytinlerini toplamaya başladı. Zeytinleri dikkatli topladıktan sonra Ahmet amca onları köyün zeytinyağı değirmenine götürdü. Değirmende zeytinler özenle ezilerek saf zeytinyağına dönüştürüldü. Bu taze zeytinyağı şişelere dolduruldu ve köydeki komşularla paylaşıldı. Köydeki herkes Ahmet amcanın zeytinyağını sofralarında kullanmayı çok sevdi. Ahmet amca her yıl bu süreçte köye lezzetli zeytinyağı satarak büyük bir mutluluk duyardı. Zeytin ağaçlarından toplanan zeytinler Akdeniz'in bereketli topraklarından sofralara uzanan bir yolculuğa çıkardı.